Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya karşınızdayım. Bu videoda ise ayrı bir oyun oynuyoruz. Her zamanki gibi. Tak. Bir daha bas dedi. Nereye diyor? Buraya. Bir daha bas. Bu nereye? Bunun üstüne. Evet, böyle. Tamam. Oyunumuz başladı mı? Buraya bir tane daha koyalım. Burada ne diyor? He, burada başka şeyler var. Arkadaşlar bir ucuz bir pahalı geliyor bunlar. Böyle yapalım da maksimum parayı kazanalım. Oyuna girelim. 36 lira sonra 1 lira. Bunları birleştir. Tak. Aşağı kadar bir insin bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurayı bir fullleyelim. Tak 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 tak. Burayı fullledik. Şimdi arkadaşlar bu ne? Çıkalım. Biraz para lazım. Biraz. Evet. Şimdilik burada durabilir. Sonra yerini değiştiririz. İleride daha çok para kazanmaya başlarız. Şimdi o kadar para kazanamıyoruz. Bir tane bu, bir tane de bu. Bu da böyle mi? Bunu da buraya koysak. He, böyle. Tamam. Tamam. Tak tak tak. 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 Burada bayağı para geliyor. Arkadaşlar diğer oyunlardan mantık şudur. Ne kadar yükseltirsen o kadar daha çok para verir o seviye sana. Öyle yapacağım. Ben de. Burada dursun bakalım kaç para verecek.
Arkadaşlar böyle kaç para verir? He, baya çok para böyle. <laughs> Böyle nasıl kaç para verecek? Şöyle olsun. O zaman böyle. Tamam. Arkadaşlar ben burayı yine diğer oyunlar gibi uzun sürecek. Ben biraz para kazanayım. Evet arkadaşlar, para yaptım. Bayağı. Gerçekten bayağıymış. Bitmiyor. Şimdi hepsini şuraya bir alalım. Arkadaşlar şurada bir yeterince şeyimiz olsun. 2 ve 1'imiz. Tamam. Buraya bassın. Burada bunlar. Karşıda da bunlar. Tamam. Sonra da o ikisine değsin. Başkalarının parası da geldi. Bunları da böyle yapalım. Okey. Bayağı para geldi buradan. Gelecekti. O zaman şunları bir geliştirelim. Bir tane daha beşli. Şuraya beşliyi de koyalım. Ya da beşliyi koyduk. Şunu da şurada dursun. Heh. Tamam. Heh, şu da şöyle olsun arkadaşlar. Bu da böyle. Böyle olsun. Bayağı iyi oldu. Buradan yeterince para geliyor.
Böyle yapsak arkadaşlar. Evet, böyle daha çok para geliyor. O zaman ben yine bu düzenle biraz para kazanıp geliyorum. Arkadaşlar, bir tane daha top aldım ben. İşte zaten gördünüz. Bir tane daha top aldım. Çok da beklemeyeyim dedim. Tamam, şunları alalım ilk. Orada sıkıntı yaşanmasın. Şurada bir yeni seviyeye çıkabileceğiz mi bakalım. 6. İyi bir fikir bu. İyi bir fikir arkadaşlar. Arkadaşlar, daha çok para kazanmak için böyle yapalım. Bir tane daha top alıyorum. Ve kazancımızı bayağı arttırıyorum. Böylece daha çok para kazanacağız. Evet, böyle daha mantıklı. Buraya da bir tane daha ikilik. Evet. Yine para verelim. Biraz paralı.
Tamam, 1000 liraya çıkana kadar parayı arttıralım arkadaşlar. Ya da gerek yok. Evet. Şu an elimizdeki her şeyi kullanıyoruz. Hadi 1000 yaptık. Burada ne var? Alabileceğimiz hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videolukta bu kadar olsun ve bye.